Herkese merhaba. Bu videoda Hun Yenilenebilir Enerji'nin teknik analizini yapacağız. Ekranda Huner'in günlük grafiğini logaritmik ölçekte görüyorsunuz. Son iki gündür yükselişin hızlandığına şahit olduk. Ve burada artık hedefleri belirlerken Fibonacci itki seviyelerini kullanmakta fayda var. Tabii iz süren stop loss anlamında da birazdan açacağım beş ve yirmi iki periyotluk video hareketli ortalamalarını takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Fibonacci itki seviyelerini tespit edebilmek için de grafiğin bu halka arz noktasından itibaren incelenmesinde fayda var. Yani ilk fiyat oluşumunu dikkate alarak çiziyoruz. Bu şekilde elde ettiğimiz logaritmik ölçekte bir Fibonacci itki dalgaları seviyesi var. Tabi burada TradingView'in bu aracın özelliklerinden birisi olan çift tıklattığınız zaman aşağıda log ölçeğine göre F I B seviyeleri onay kutusunun da işaretli olduğundan emin olun. Yukarı yönde iki nokta dört yüz on dört katsayılı Fibonacci itki seviyesinin üzerinde kapanış geldiğini görüyoruz bugün itibariyle. Ve, e, bu seviyenin üzerinde kalması durumunda ki on nokta altmış sekizdir bu seviye, bugünkü kapanışsa on bir nokta sıfır altıdır. on iki nokta sıfır sekiz seviyesinden geçen iki altı yüz on sekiz katsayılı itki seviyesinin gösterdiği direnç seviyesi hedeftedir. Ancak o seviyenin aşılması durumunda yükselişin hızlanması ve önümüzdeki günlerde, haftalarda yirmi iki daha sonra otuz T L civarlarının bile gündeme gelebileceğini düşünebiliriz. Tabii o seviyelere kesinlikle gidecek demiyorum. Bakın dikkat edin lütfen bu cümleme. Bazı koşullar geçerliliğini korursa bu yükselişin devam edeceğinden bahsediyoruz. Yani yükselişin devam etmesi halinde önümüzdeki dirençleri konuşuyoruz ve o dirençlerin aşılması durumunda teknik analize göre bir sonraki dirençlerin hangi seviyelerden geçebileceğini tespit etmeye çalışıyoruz. Şimdi de beş ve yirmi iki periyotluk video hareketli ortalamalarına bakalım. Burada beş periyotluk video hareketli ortalamasının son iki gündür eğimini tekrar yukarıya çevirdiğini, yani eğiminin arttığını, daha da ivmelendiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu beş periyotluk video hareketli ortalaması önümüzdeki günler için aynı eğimde yükselişini devam ettirecek olursa eğer on nokta otuz beş civarlarında yaklaşık destek göstereceğini söyleyebiliriz. Bu on nokta otuz beş seviyelerinin üzerinde kaldığı sürece yükselişin devam ettiğine şahit olacağız. Dolayısıyla bu beş periyotluk video hareketli ortalamasında kısa vadeli stop seviyesi olarak takip etmeniz olasılıklardan birisi, yani yöntemlerden birisi. Eğer bu beş periyotluk video hareketli ortalaması, yani Variable Index Dynamic Average dediğimiz bu değişken hareketli ortalamanın altında kapanış yapılırsa o zaman yirmi iki periyotluk video hareketli ortalamasının destek olarak çalışması beklenebilir. Hani çalışır mı bilmiyoruz ama o seviye destek olarak takip edilecektir.
Dolayısıyla Hun yenilenebilir enerji için şu anda teknik olarak satışı gerektirecek herhangi bir gelişme yok. Yalnız tabii şunu da çizelim. Buradaki iki zirveyi birleştirerek elde ettiğimiz direnç çizgisi de yukarı yönde on iki elli dokuz on iki altmış seviyesi de önümüzdeki günlerde direnç olarak karşımıza çıkabilir. Bu seviyede aşılacak olursa o zaman yükselişin daha da ivmelendiğine şahit olabiliriz. Huner'le ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, bu videoları beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarla da beni desteklerseniz sevinirim. Zira buradaki yorumlarınızla, video beğenilerinizle ya da paylaşımlarınızla aslında çekmiş olduğum bu videoların YouTube aramalarında daha üst sıralarda çıkmasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de şimdiden teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.